Habertürk'te Necla Arat'ın yazısında şöyle geçiyor hocam. Bir televizyon programında Refah Partili eski milletvekili bir rektör, milli eğitim müfredatını seküler ve tek taraflı bir anlatım yaptığı için eleştirmiş ve yaratılışın da anlatıldığı yeni bir düzenlemenin getirilmesi gerektiğini söylemiş. Necla Arat da bu durumu örnek vererek irtica tehdidinin kırmızı kitaptan çıkartılmasını ve AK Parti iktidarında pozitif bilimlere orta çağ kafasıyla yaklaşan böyle öğretim üyelerinin görevlerine devam etmesini eleştirmiş hocam.
Necla Arat annemiz kaç yaşında?
Bakayım hocam inşallah.
Bak bak.
<laughs> İnşallah.
O da erken araştırmalara başlamış olabilir. Erkenden oraya giriyorlar, erken araştırma yapıyor ve erken sonuçlara varıyorlar. Sonunda böyle erken olaylar oluyor. İnşallah.
İnşallah.
Kaç?
Bakıyorum hocam inşallah.
Neye bakıyorsun?
Yaşını öğrenmeye çalışıyorum hocam inşallah.
<laughs> Ya Necla annem, bin dokuz yüz kırklarda kalmışsın sen. Ka- anneciğim bak.
yetmişmiş hocam.
Ah.
<laughs>
Ah. Nasıl bilirim adamımı?
kırk doğumluymuş tam.
Ah.
<laughs>
<laughs> Nasıl bilirim annemi? Maşallah. Maşallah. Bak kırkların kafasında kalmış. Şimdi yetmişindedir, adam çakı gibidir. Ama yetmişindedir, erken araştırmalara başlamıştır. Bozuktur düşünceleri. Şimdi annemin yapacağını biliyor musun? Ona ilk yapacağımız elektron mikroskobun ne olduğunu bir gösterelim. O da hala o dedeler devrinden kalma boru gibi var ya küçük mikroskoplar, onlar var zannediyor. Onlar yüz kere falan büyütüyordu. On binlerce kez bu konuyu bunları anlatacağız.
İnşallah.
Yüz binlerce kez bu konuyu anlatacağız. Kafaları iyice alacak. Elektron mikroskop icat oldu. Genetik bilimi gelişti. Kromozomların yapısı tespit edildi. Paleontolojide muazzam gelişmeler oldu. üç yüz elli milyon yaratılışı ispat eden fosil bulundu. Genetik bilimi, genetik yapının harikalarla dolu olduğunu gösterdi. Kromozomun harikalarla dolu olduğunu gösterdi ve tesadüfen olmasının teknik olarak imkansız, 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 imkansız olduğunu tespit etti. E, Necla annem evde efendim soğan çintip patates yeme pişirirken böyle bilim böyle gelişti. Haberi yok. Ya
İnşallah hocam.
annemiz elini yüzünü bir yıkayacak. Bu konuları yeniden bir inceleyecek. Necla anneme bir kitap. Yaratılış Atlası.
İnşallah.
Hemen yarın gönderelim anneme. Ondan sonra hem yemeğini pişirsin hem kitabı. Resimlerine baksa yeter ona. Zaten fazla okumuyordur annem. Ben onun için özellikle de resimde yaptım ki böyle kardeşlerimize de kolaylık olsun. Sırf resme bakıp anlasın diye. Çünkü birbirine aynı. Hiçbir değişikliğe uğramamış.
Bilimin gelişmelerinin haberi yok bunların. Hiç haberleri olmuyor. Hep bin dokuz yüz kırk model.
Evet hocam. kırk model dediniz, kırk doğru.
İrtica nerede dediğini arıyor bak. İrtica Sümerler'de annem. İrtica eski Mısır'da. Eski Mısır'ın inancının aynıdır Darvinizm.
Evet.
Eski Sümerlerin aynısıdır. dört bin yıllık, beş bin yıllık bir irticadır evrim düşüncesi. Firavun ne diyordu? O zamanın yobazı, o zaman o gericisi, o cahili. Nil'in çamurlarından tesadüfler sonucu bütün canlılar oluştu diyordu Firavun. Değil mi? Ruhun varlığını da kabul etmiyordu. Baktı boğuluyor. Cenab-ı Allah'a dedi ki, şeytandan sığınırım, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim. Cenab-ı Allah şimdi mi diyor. E, son anda olmaz. Allah tamam diyor, seni kurtaracağım diyor. Tamam demiyor da ben anlaşılması için söylüyorum. Kurtaracağım seni. Ruha inanmıyor. Ruha inanması için ruhunun kurtulmasına gerek yok değil mi? Onun inancına göre. Bedeninin kurtulmasını istiyor. Bedenini kurtaracağım diyor Allah. Ve ileriki nesillere de seni diyor ibret olarak bırakacağım diyor. Bedenini bırakıyor hakikaten. Bak bütün millete gidip seyrediyorlar müzede. Bedeni duruyor.
Evet.
Necla annemin öğreneceği çok şey var.
İnşallah.
Arat diyor işte bilimi arayacak. Değil mi? Gerçeği arayacak inşallah.